Şimdi kıymetli ilim adama müellif Doktor Muhammed Ratip El Nabusi Bey'e Risale-i Nur'un irşadında akıl ve kalp birliklerinin ehemmiyetiyle ilgili tebliğini sunması üzerine tebliğini sunmasına sözü bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed الصادق <laughs> الوعد Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a olsun. Salat ve selam sadık ve emin olan Efendimiz Hz. Muhammed'e olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah her yüz senenin başında bu ümmete dini yenilemesi için birisini gönderir. Şurası bir gerçektir ki bu büyük imam İslam aleminde mücedditlerin büyüklerindendir. Fakat ince bir hususu beyan etmek gerekiyor ki İslam aleminde müceddit davetçilerin büyüklerinin fikirleri birbirleriyle görüşmeseler de en ince ayrıntısına kadar birbirine uyar. Bunun delili hakkın bir olması, batılın ise çok olmasıdır. Bunun içindir ki Allah Teala şöyle buyuruyor. Şüphesiz bu benim dost doğru yolumdur. Öyle ise ona tabi olun. Sizi onun yolundan ayıracak yollara da tabi olmayın. Bu fikir alanında olandır. Kalpte ise Allah onları zulümattan, küfür karanlıklarından ki karanlıklar çoğuldur, nura ki nur müfrettir nura çıkarır. Allah'a ulaşmanın özelliği bütün müminlerin yanında birdir. Fakat batılın sayısı çoktur. Kendisinden faydalandığımız bir hakikat gibi. İnsanın yaşadığı ömür kesinlikle batılın hepsini kapsamaya yetmez. Zira batıl çoktur. Fakat hakkı tuttuğu zaman hak onun için bir mizan olur. İnsanın ömrü, insanı mutluluğa ulaştıracak ve onu kurtaracak kadar Hakk'a ulaşmaya yeterli gelir. Değerli Kardeşlerim, Değerli Yüce ve Müceddit olan İmam Nursi'de Risalelerinden anladığım kadarıyla, Tecdid, dine yeni bir şey eklemek değil veya ondan bir şey çıkarmak değil. Müslümanlar dinde olmayan bir şeyi ona ekledikleri zaman birbirleriyle savaştılar. Dinden bir şey çıkardıkları zaman ise zayıf düştüler. Eklemekle savaşıyorlar, çıkarmakla zayıf düşüyorlar. Bunun için risalelerinden anladığım kadarıyla tecdid demek ince bir tarifle dinde olmayan ama ona yapışan şeyleri dinden çıkarmak demektir. Dinde olmayan ama ona yapışan şeyleri dinden çıkarmak demek. Bunun içindir ki usul alimleri derler ki itikatta ve ibadetlerde asıl olan dikkatli olmaktır. Zira yeni bir inanç veya yeni bir ibadet ancak kat'i bir nas ile bir emir ile olabilir. Fakat diğer şeylerde asıl olan onların mübahlığıdır. Bir şey ancak kat'i ve kesin bir emir ve delil ile haram kılınabilir. Değerli kardeşlerim, bu büyük imamın eserleri olan Risale-i Nur'dan anladığım kadarıyla insan ilk mahluktur. Zira İmam Ali radıyallahu anh diyor ki melek şehvet olmaksızın akıldan hayvanlar akıl olmaksızın şehvetten insan ise bu ikisinden terkip edilmiş yaratılmıştır. Eğer insan aklını şehvetin önüne çıkarırsa meleklerden de daha yüce olur. Eğer şehveti aklının önüne geçerse hayvandan daha aşağı olur. Bunu şu ayetten çıkarıyoruz. Muhakkak ki biz emaneti semavata yere dağa sunduk. Onlar onu taşımaktan uzak durdular ve ondan çekindiler. Onu insan yüklendi. Bu ayet vasıtasıyla insanın rütbe olarak ilk, ilk mahluk olduğunu İmam Nursi'nin bütün risalelerinde Allah ona rahmet eylesin bütün risalelerinde buluyoruz. İmam Nursi insanın kıymetinin ortaya çıkması için çalışmış. Ve yine bu risaleler vasıtasıyla insanın kendisine ikram edilmiş bir mahluk olduğu ortaya çıkıyor. Allah Teala şöyle buyuruyor: Muhakkak ki biz Adem oğullarını şerefli kıldık. Onları karada denizde taşıdık. Onları temiz şeylerden rızıklandırdık ve onları yarattıklarımızın birçoğuna faziletli tutarak üstün kıldık. Ve yine bu büyük imamın eseri olan Risale-i Nurlar vasıtasıyla insanın sorumlu bir mahluk olduğu ortaya çıkıyor. Allah'a ibadetle sorumlu bir varlık. İbadet ise ayrıntılı bir yoldur. Kişinin yatağından başlar, devletler arası ilişkilerle biter. En ince ayrıntısına kadar. Bunun içindir ki Müslümanlar ibadetin sadece namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek olduğuna inandıkları zaman diğer milletlerin gerisine düşmüşlerdir. İslam ayrıntılı bir yoldur. İnsanın hayatının bütün yönlerine girer. Bu büyük imamın risalelerinden anladığım kadarıyla ibadet isteğe bağlı bir itaattir. Güçlülerin zayıfları zorlaması gibi değil. Kalpteki muhabbetle birlikte isteğe bağlı bir itaattir. Zira Allah Teala kullarının kendisiyle olan alakasının zorlama bir ilişki olmasını istememiştir. Belki sevgiye dayalı bir alaka olmasını istemiştir. Dinde zorlama yoktur demiş. O onları sever, onlar da onu severler demiş. Kalpteki muhabbetle birlikte isteğe bağlı bir itaattir. Bunun esası da yakini bir marifettir. İslam memleketlerindeki üniversitelerde veya okullarda veya Allah'a çağıran kimseler içinde marifetullah'tan bahseden çok az kişi görürsün. Halbuki İmam Ali radıyallahu an dinin aslı marifetullah'tır demiş. İmam Nursi de marifetullah üzerinde durmuş. Allah ona rahmet eylesin. İbadet kalpteki muhabbetle birlikte isteğe bağlı bir itaattir. Esası marifetullah'tır ve saadet ebediyeyi netice verir. Amel yönü ki bu asıldır, Allah'ın emri üzere dost doğru olmazsak dinin meyvelerinden hiçbir şey elde edemeyiz. Bugün Müslümanlar bir buçuk milyar kişi. Fakat onların sözü en yüksek söz değil. Ve onların işi onların elinde değil. Diğer tarafın onlar üzerinde türlü türlü oyunları var. Onlar Allah'ın emirlerine ehemmiyet vermediler. Allah da onlara ehemmiyet vermiyor. Kalpteki muhabbetle birlikte isteğe bağlı itaat. Esası marifetullah ebedi mutluluğu netice veriyor. İşin ameli tarafı bilgi yönü ve güzellik yönü. Eğer gözlerin onların gördüğü güzelliğimizi görseydi bizden yüz çevirmez ve başkasına gitmezdin. Eğer kulakların bizim sözlerimizin güzelliğini duysaydı gurur elbisesini çıkarır ve bize gelirdin. Eğer sen muhabbetten birazcık tatmış olsaydın bizim sevgimiz yolunda kendini kurban edeni hoş görürdün. Eğer bizim yanımızdan sana bir ufak esinti gelseydi garip ve bize müştak olarak ölürdün. Bizim nurlarımızdan sana bir parıltı ulaşsaydı bizim için bütün kainatı terk ederdin. Bizim sevgimiz kolay değil. Kolay olduğunu iddia edenlere deriz ki sen bizi hiç tanımamışsın. Değerli kardeşlerim, Büyük İmam Nursi Allah'ına rahmet eylesin akıl ve kalp birlikteliğine dikkat çekmiş. Sadece akla hitap ederek Allah'a davet eden her davet topaldır. Sadece kalbe hitap ederek Allah'a davet eden her davet de yine topaldır. Bunun için İmam Nursi iman ve ilim üzerinde çok durmuş. Buradan hareketle deriz ki insan anlayan bir akıldan seven bir kalpten ve hareket eden bir cisimden ibarettir. Aklın gıdası ilimdir. Kalbin gıdası sevgidir. Cismin gıdası yiyecek ve içecektir. Aklın, kalbin ve cismin ihtiyaçlarını beraber yerine getirmezse insan o zaman yoldan çıkar. Eğer hepsi beraber karşılanırsa o zaman insan yükselir. Yoldan çıkmakla yüksel, yükselmek arasında da çok büyük bir fark vardır, değerli kardeşlerim. Allah bizi kendisini ibadetle sorumlu tuttuğu zaman sorumluluğu kaldırma gücü de vermiş. Bunun ilklerinden birisi şu kainattır. Bu büyük imamın da üzerinde en çok durduğu şeylerden birisi de Allah'ın kainattaki ve insanın insanın cismindeki ayetleridir. Değerli kardeşlerim, güneş dünyadan 1 milyon 300 bin defa daha büyüktür. Yani güneşin içine 1 milyon 300 bin dünya sığıyor. Güneş ile dünya arasında 165 milyon kilometre mesafe var. Işık bu mesafeyi 8 dakikada kat ediyor. Ayet-i kerimede vardır ki, Burçlar sahibi sema, Semanın burçlarından birisi de Akrep burcu. Bu burçta parıldayan kırmızı renkli ufak bir yıldız var. Adı Akrebin Kalbi. Bu kırmızı renkli parıldayan küçük yıldız Güneşi, dünyayı ve ikisi arasındaki mesafeyi beraber kapsıyor. Güneşi, dünyayı ve ikisi arasındaki mesafeyi beraber kapsıyor. Bu büyük ilahın muhabbeti aranmaz mı? Cenneti istenmez mi? Cehenneminden korkulmaz mı? Ona ibadet eder görünüyorken isyan ediyorsun. Yemin olsun bu çok kötü bir sözdür. Eğer sözün doğru olsaydı ona itaat ederdin. Zira seven sevdiğine itaat eder. Allah Teala Ayetlerini kainatta ve insanda yaymıştır. İnsan beyninde 140 milyar siyah hücre var. Onların ne iş gördükleri daha tam bilinmiyor. İnsanın kafatasında ise 14 milyar hücre var. Hatırlama, düşünme ve benzeri şeyler için. İnsanın gözünde şu an en modern fotoğraf makinesinden daha fazla ışık alıcısı var. En modern fotoğraf makinelerinde milimetrede 10 bin ışık alıcısı varken insan gözünde 1 milimetrede 100 milyon ışık alıcısı var. Biz ona iki göz vermedik mi? Ona bir dil ve iki dudak vermedik mi? Biz onlara dış alemde ve iç alemde ayetlerimizi göstereceğiz. İmam Nursi, Allah'una rahmet eylesin. Yerin ve göğün yaratılışına tefekküre davet etmiştir. Kur'an'da da 1300 ayet kainat ve insandan bahsediyor. İnsanın yeri nedir burada? İnsanın yeri tefekkürdür. Bu da bu büyük imamın davetinin bir parçasıdır. Başka bir şey daha var. Allah insana kainatı bir sabit olarak vermiş ve ona akıl vermiş. Fakat akıl ve naklin birbiriyle alakası çok derindir. Mu'tezile şaşırmış. İnsanın zorla iş yaptığına inananlar da yine şaşırmışlar. Aklın vahiy ile ilişkisi gözün ışıkla ilişkisine benzer. Nasıl ki bu göz ancak göz ile görülen şeyler arasında aracılık eden ışıkla kıymet kazanıyorsa bunun gibi akıl tek başına düşündü ve ölçtü biçti. Sonra kahrolası nasıl ölçtü ve biçti ayetindeki gibi olur. Göz nasıl ışığa ihtiyaç duyuyorsa bu akıl da vahye muhtaçtır. Bunun için akıl marifetullah için bir araçtır. Aklın vahiden önceki vazifesi vahyin doğruluğunu teyit etmektir. Vahiden sonraki vazifesi de onu anlamaktır. Akıl nakle bir hakem olamaz. Aklın temelleri de üçtür. Bir şeyin sebebiyle alakalı olmak üzere sebebiye, bir şeyin gayesiyle alakalı olmak üzere gayeye ve çelişmezlik prensibi. İnsanın sorumluluğun öğelerinden birisi de fıtrattır yüzünü Allah'a çevir Allah'ın seni yarattığı fıtrat yani, üzere Allah'ın yarattığı en güzel nefis ona iyilikleri güzellikleri ilham etti Zaman. bu teklifin bir tanesi de şehvettir Cenab-ı Allah insanın Zaman. içerisine Zaman. şehveti koymuştur yeryüzünü ve gökyüzünü Rabbine bu açıdan ulaşabilmemiz için yeryüzünü ve gökyüzünü Rabbine de şehvetimizi yenerek biz ulaşabiliriz bu bir diyet bir benzin mesabesindedir. Eğer güzel bir şekilde depoya konulur ve yeri geldiği zaman ve zamanı geldiği zaman yakılırsa o zaman bir hareket oluşturur. Ancak arabanın üzerine bu benzini dökerseniz arabayı da yakarsınız, arabanın içerisindekilerini de yakarsınız. Cenab-ı Allah'ın insana verdiği her şehvete temiz kanallar da koymuştur. Eğer bu temiz kanalları kullanabilirsek o zaman sağ ulaşırız Cenab-ı Allah bu şehvetleri bize bazen sabrederek bazen de şükrederek göklerin ve yerlerine ibadet etmemiz için koymuştu değerli kardeşlerim insan yolda görüyor mesela orada diyor ki burada mayınlar var buraya aşmayınız eğer insan bu levhayı anlar ve bu benim hürriyetimi engelliyor derse burada yanlış yapar ancak burada bu benim hayatımı kurtarmak için bu levhayı buraya koymuşlar ne zaman biz dini böyle anlarsak o zaman kurtuluruz. Cenab-ı Allah bize şehvetler vermiş ancak bunları iyi kullanmamızı emretmiştir. Bize ihtiyar hürriyeti vermiştir. İnsan Allah eğer Allah ihtiyar Allah sahibi olmazsa o zaman, Allah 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 olmaz. Allah o zaman yaptığı hiçbir işin Allah kıymeti Allah olmaz. Allah ee, Hazreti Ömer Efendimiz'e bir sarhoşu getirdiler ve dedi ki bu adam e, emir el mümin Cenab-ı Allah benim kaderime bunu yazdı. Ben bunu da yüzden şarap içtim diyor. Hazreti Ömer diyor ki iki defa buna hat vurun diyor. Bir birincisi Allah'a iftira atıyor, ikincisi de bu suçu işliyor. cenab Allah ona ihtiyar vermiş, ihtiyar onu icbara sevk etmiyor. Eğer burada icbar olsaydı sevap olmazdı. Eğer günaha zorunluluk olsaydı o zaman da ceza olmazdı. Cenab-ı Allah kudret sahibidir, kullarına ihtiyar vermiştir ve onlara kolayları mükellef kılmıştır. Cenab-ı Allah azar çok vermiştir değerli kardeşlerim. cenab Allah'a dua ediyoruz ki inşallah hepimiz bu risalelerden faydalanıyoruz evet. ve bu risalelerde imani hakikatlerin incelikleri var ve hepinize Allah'ın selamı ve rahmeti bereketi üzerinize olsun derim.